Kerrigan'a basıyoruz.
Your power level has increased.
Son geldiğimiz levelde
A new tier of abilities has awakened.
yirmi leveli biraz geçtiğimiz için yeni ability'ler gelmiş. Bu da Baneling yapabiliyoruz ya da eee, Frenzy yapabiliyoruz ki bence bu daha mantıklı. Evolution'da neler varmış? Evet, yeni bir görev büyük ihtimal Roach'lar için.
Roach strain ready for augmentation.
Bunu da size gösterelim. Bunu da yapalım hep birlikte. Roach'larımızı biraz daha güçlendirelim.
Planet Kantar, concealed Protoss facility. Many Protoss specimens. Captive Scantipede is virulent parasite.
Well then, why don't we let it out to play?
Implants parasites into host, erupt from corpse. Essence must be ours. Protoss must not destroy.
Öldürdüklerinden, öldürdüğü yaratıklardan iki tane daha çıkıyor. Gayet başarılı. Altına geçirelim.
Essence acquired. Roaches modified with parasitic sequence.
Evet, elemanlarımız oldu parazitli.
Corpser strain implants roachling parasite, erupts from enemy's corpse.
Push forward. Leave no survivors.
Ama ah öldü.
Let the roachlings attack the enemy first.
Bu ne ya? Düşün. Bunlar bitmez ki ya. Dehşet bir özellikmiş. Bak bunu beğendim yani. Bu gayet başarılı. Önden bunları yolluyorsunuz arkadaşlar. Onlar korumalık yaparken arkadan zaten öldürdükçe çoğalıyorlar.
Yani çok az bir orduyla çok işler yapabiliyorsunuz bu sayede. Kesinlikle bunu alırım yani. Diğerini bilmiyoruz tabii şu anda ne olduğunu ama ne olursa zaten önlerinde duramaz bunların ya. Kimse. Bunu da çok başarılı. on numara beş yıldız bir özellik.
Protoss destroyed. Scantipede essence secure.
Şuna bak ya. Şu kadar roach'la yapmadığın kalmıyor. Bakalım diğeri neymiş? Buna karşılık olarak onun da başarılı olması gerekiyor.
Planet Melis four. Environment used to guide evolution. Microbial organisms reproduce within pools. Generations of roaches ordered to consume. Most organs seize up, die.
Ölenler zayıf.
Survivors adapted, formed symbiotic bond with microbes.
Hayatta kalanlarsa daha da güçlü.
New strain, Vile Roach, ready for command.
I sense Protoss forces nearby. Let's see these new roaches in combat.
Bakalım bu ne? Kalkan olarak biraz daha güçlü falan mı nedir?
Vile strain, acid saliva coats enemy, slows movement, slows attacks.
Systems unresponsive.
Oo, çok iyiymiş.
Cannot attack.
Arkadaşlar özelliği e, karşı tarafın yüzde yetmiş beş atak speedini ve e, hızını düşürüyor. Bak bu da etkili. Yani şöyle yaptığımızı düşünürsek buna da vursun. Şuna bak. Yürüyemiyorlar bile. Sen de gir. Gir. Girin biraz içeride uyuyun. Yalnız bu da güzelmiş.
Önden bunları salsam böyle bir şey Roach ordusuyla düşündüğün zaman onların atak speed'i düşecek. Senin arkandan ordun vurmaya devam edecek. Aynı zamanda yürüyüşleri düşüyor. Yürüyüş hızları. Başarılı. Biraz da buna vuralım. Atak speedleri olsun. Böyle de dalga geçeriz. Şöyle şunları alalım. Şunlarla şöyle bir fantezi yapalım. Geçelim. Oba.
Additional roaches arriving now.
Şöyle birazcık uyutalım. Şu Kolosuslarda nasıl etkisi olacak diyeceğim. bir, iki, üç Kolosus var. Umarım üçü de birden gelmez.
Abominations! Difficult to.
Oo. Bunların yer altında enerjilerin hızlı dolması da çok iyi bir özellik. Yetişmeleri mümkün değil zaten ya.
Vile strain successful. Protoss eliminated. Must prepare sequences. Returning to evolution pit.
Bu görev de bitti arkadaşlar. Şimdi ikisinden bir tanesini seçmemizi isteyecek.
Sequences ready for integration.
Fakat ne yalan söyleyeyim ne yalan söyleyeyim.
Await decision.
Bu benim biraz daha çok hoşuma gitti. O yüzden dolayı bunu tercih ediyorum.
Evolution complete.